Merhaba arkadaşlar, bugün biz parka geldik. Babam şu anda oturuyor. Biz ne yapacağız?
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Biz bugün parka geldik. Ceyda şimdi parkta oyun oynayacak. Hadi başla bakalım anneciğim oynamaya. İlk önce kaydıraklardan kayacağız. Ceyda koşa koşa gidiyor. Hangi kaydıraktan kayacaksın? Birinci kaydırağımız sarıdan kaydık. Sırada ikinci kaydırağımız var. Hadi gel buradan çık bakalım anneciğim. Tırman bakalım. Ceyda tırmanıyor arkadaşlar.
Bugün ben büyüdüm arkadaşlar. Dersler olmuşum.
Evet, Ceyda'nın boyu 98 santim.
Yaşasın.
Yaşasın. Hadi kay bakalım. <laughs> Şimdi sırada ne var? Şimdi Ceyda buralardan geçecek arkadaşlar. Bakalım başarabilecek mi? Evet, geliyor.
Yaklaşacağım.
Yaklaş bakalım.
Kazanacağım bu yarışı.
Evet, Ceyda kazanacak şimdi.
Kazandım.
Başardın. Oley. Hoppa, atladı.
Açım yapacağım.
Hadi şimdi tekrar kaydıraklardan kayalım.
Evet.
Hadi bu sefer çok hızlı koşarak. Şimdi koşa koşa kaydıraklardan kayacağız. İlk önce turuncudan kayalım, gel. İlk önce turuncudan kayıyoruz. Kaydık. Sırada sarı kaydırak var. Ceyda nerede? <laughs> Ceyda şimdi tırmanıyor kaydıraktan kaymak için. Hadi tırman anneciğim.
Kazandım.
Kazandı Ceyda. Tırmandı. Şimdi sarı kaydıraktan kayacak. Beni bekle. Beni bekle. Hadi kay bakalım.
Ay.
Hadi kay bakalım. <laughs> Kaldın orada. <laughs> Hadi kay bakalım. Hadi gel şimdi biraz da salıncakta sallanalım.
Anne ben bundan sallayacağım.
Ceyda tekrar tırmanıyor.
Arkadaşlar kazanacağım şimdi.
Ceyda şimdi kazanacak arkadaşlar.
Kazandım.
Kazandı Ceyda.
Şimdi buradan çıkacağım.
Oradan da inecek misin? Tamam. Hadi in bakalım. Evet.
Kazandım.
Ceyda kazandı. Ceyda parkta oynamayı çok seviyor. Tekrar tırmanıyor buradan. Bu zorlu yolları geçiyor Ceyda.
Kazandım.
Evet, Ceyda başardı. Ceyda neredesin? Bakın arkadaşlar, burada Mickey Mouse var.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse var. Burada da varmış bir tane Mickey Mouse. Parka Mickey Mouse yapmışlar.
Yeah.
Evet anneciğim, salıncaklar dolu. Daha sonra salıncaklara bineceğiz. Hadi kaydıraktan kayalım bir kere daha.
Tamam.
Ceyda oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.